Merhaba hanımlar beyler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bilgisayar, e, ne diyeyim, bilgisayar tamir ve bilgisayar satış oyunu oynuyoruz. P C Creator bir mobil oyun arkadaşlar bu. Şuraya isim yazalım. Ali Osman diyelim. Hı. E, merhaba ben size sana yardım edeceğim demiş. Önce tanışayım, benim George demiş. Ben de Ali Osman dedim. İleri diyelim. Buradan karakter seçiyoruz. Ay şu bana benziyor. Ben de gözlük kullanıyorum. Şöyle gözlüklü seçelim. Hem teknik servis arkadaşlar, bilgisayar tamiri bakım yapıyoruz. Hem de müşteriler bilgisayar toplamamızı istiyorlar. Hem de bilgisayar topluyoruz müşterilerimize. Şuradan ayarlara gelelim. Ayarlar. Tamam, burada siparişler var. Tamam, bir dakika. Yeni bilgisayar toplayacağız. Kabul et diyelim. Buradan çarpıdan kapatıyoruz. Burada tutorial var. Burayı gösteriyor. O da geliştirme. Yeni bilgisayar başarılı için buraya tıklıyoruz. Buradan e, bazı kurallar, temel kuralları öğrenebilirsiniz. Monte ederken bir hata olmasını size doğru nasıl yöneteceğini anlatacağım demiş. Tamam. Buradan kasayı seçiyoruz. Seç dedik kasayı. Ee, anakartı seçiyoruz. Bunu da seçelim. Devam et diyoruz. İşlemciye geldik. İşlemciyi de seçtik. Termal macun sürüyoruz. Seç dedik. Şöyle sürdük. Onayla dedik. Devam et diyelim. RAM seçiyoruz. Bunu seçtik. dört gigabayt iki tane D D R dört RAM de seçtik. Ekran kartı seç dedik. Devam et diyelim. Hard diski seçtik. S S D bir tane seçtik. yüz yirmi sekiz gigabaytlık. Ondan sonra C P U fanı, işlemcinin fanını yerleştiriyoruz. Şey pardon, C P U fanı demişim. Ee, power supply dört yüz wattlık ve işlemci soğutucusu son olarak onu da taktık. Devam dedik. Buradan renk seçebiliyorsunuz. Kasa rengi. Şu an kırmızı. Devam et dedik. Şurada F P S'yi görüyorsunuz. Bazen düşüyor. Şimdi bilgisayarı takıyoruz. Buradan çalıştırıyoruz. Açıyoruz bilgisayarı. Overclock da yapabiliyoruz arkadaşlar. Linux'u kuruyoruz. İşletim sistemini. Windows kurmak için satın almamız gerekiyor. Linux bildiğiniz gibi arkadaşlar Ubuntu e, ücretsiz bir yazılım.
Dosyalar kopyalanıyor. Arkadaşlar şu tutorial geçsin, sesi kısacağım. Şu an sesi ayarlayacağım, yani müzik sesini. Ses ayarlarını gelebiliyorsam. Bilgisayar yeniden başlatılıyor. Arkadaşlar bu seri on on beş dakikalık bir seri olacak. Mobil oyunlar serisi. Eğer beğenilirse uzun bir seri olur. Evet, işletim sistemi yüklendi. Ubuntu açılıyor şu anda. Biliyorsunuz bilgisayar toplama videosu var iki tane kanalımızda. Buradan kur diyoruz. Driver Pack'i kuruyoruz. Program kuruluyor. Hayalim de bilgisayarcı olmak. <laughs> Bir bilgisayar teknik servis ve satış, böyle bir iş yeri açmak. Nasip bakalım, belki ileride yine olur. Daha öyledik yani. Sistem dosyaları tamam. Yüklendi. Ha, buradan diyoruz kasayı çıkar. Tamam. Buradan işe basıyoruz. Doğrulaya bastığımız anda tamamdır. Gizlilik kabul et diyelim. Yeni sipariş geldi. Topla dedik. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin odası var. Bitcoin kazabiliyoruz burada. Yani bu odayı açmak için üç, e, dört tane ücretsiz, yani video izleyerek burayı açabiliyorsunuz. Veya yirmi bin dolarla beraber aç-, açabiliyorsunuz. Şimdi geri gelelim. Monitörümüzü buradan değiştirebiliyoruz. Mesela Specialist, bunu seçerek yeni siparişler geliyor bu arada. Bu arada arkadaşlar burada ücretsiz, e, video izleyerek ücretsiz parçalar elde edebiliyorsunuz. Burayı da geçtik, gösterdik size. Buradan para alımı yapabiliyorsunuz. Burada oda geliştirme var. İşte şu an işte kaç tane bilgisayar koyabiliyorsunuz? Mesela burada üç tane koyabiliyoruz bu apartmanda. Ofiste beş tane mesela. De Pro odası yedi. En son Pro odası var şu anda. Biz şimdi bu geliştirmek için de Burada e, yeni sipariş bölümüne geldik. Buraya geçip şurada bir de kartlar bölümü var. Hafta sonu kartı. Ücretsiz video izleyerek buradan da parça elde edebiliyorsunuz. Şimdi şuradan ayarlara bir gireyim. Sesi kıstık. Tamamen kıstık. Şu gölgeleri kapatalım. Türkçe dil seçeneği var. Güç tasarrufunu açabiliriz. Şöyle yapalım. Discord var. Yani kayıt devam ediyormuş <laughs> şu an. Neyse. Ee, burada kesme yapacağız. Belirli bir keseceğiz. Neyse oraya geçelim. Sesi ayarladık. Ses tabi ilk başlara göre bir kasma şey olabilir. Şimdi buradan görevlere geçelim. sekiz dakika on beş yirmi dakika yapayım ben bunu. Ona göre şey yapalım. Şimdi bilgisayar yükseltme işlemi güç kaynağı yedi yüz wattlık olmamış. C P U en az üç bin dört olmalıdır. C P U puanı üç bin dört olmalı. Video kart puanı en az beş bin yüz on dört olmalı. Sıvı soğutma olmalı. Bu biraz uzun uğraştıracak. Şunu seçelim. Virüslerden temizleyelim diyor. Virüs sistemi kuralım diyor. Tamam, bunu kabul ettik bu görevi. Şimdi bunu alalım. Çalıştıralım. Ha şey açmayı unuttuk ya. Bilgisayarı açıyoruz. Linux işletim sistemini kuracağız. Kur diyelim. Bilgisayarı kurduğumuz zaten format atmış gibi oluyor. Virüsleri temizlemiş olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam öyle oluyor. Yani format atınca virüsler de temizlenmiş oluyor doğal olarak. N S I. M S I'nin yerine N S I yapmışlar. Ubuntu. Ama müzikten dolayı telif yemeyiz inşallah ha. Dur ben bunun sesini kısayım ya. Dur, Driver Pack yükleyeyim de. Driver Pack kurduk. Çalıştıralım.
Bazı oyunların müzikten dolayı buradan sil dediğiniz zaman şuna tıklayınca, şöyle tıklayınca siliyor normalde. Ama silmedi. Neyse kapatalım. Çıkartalım bilgisayarı. Koyalım buraya. Bakın virüsler temizlendi. Doğrula diyelim. Hayır teşekkürler. Şuradan ben müzik sesini kısayım da. Tamam, daha sonra puan veririz. üç vereyim şimdilik. Şimdilik. Geçelim. Yeni görev geldi. Toplam sürücü altı yüz otuz iki gigabayt olmalıdır demiş. Video kartı puanı en az video kart puanı en az kaç olmalı demiş. Neyse şu, e, güç kaynağını yükseltme görevini yapalım. Şöyle kabul et diyelim. Şimdi buradan arkadaşlar bilgisayarı düzenleyeceğiz. Güç kaynağı dört yüz wattlıkmış. Ha, tabii burada önce parça almamız gerekiyor, pardon. Şimdi burada güç kaynağı ne kadar demişti ya, bak unuttum, gördün mü? Güç kaynağı ne kadar olacakmış? beş yüz wattlık olacakmış. Sürücü belleği altı yüz otuz iki, yani bir, bir terabaytlık buna veya beş yüz gigabaytlık bir, ee, şey alacağız. Hard disk alacağız. Bir de ekran kartı alacağız ama önce bir şeye bakmamız lazım. Şu anki puanla bakmamız lazım. Ona göre de alırız. Şimdi buradan bir tane beş yüz wattlık bir tane aldım. Ee, güç kaynağı. Bir tane üzerine zaten hard disk var. beş yüz gigabaytlık bir tane de hard disk aldım. Şimdi bilgisayarı takalım. Düzenlemeyi yapacağız. Aslında şöyle şey olsaydı mesela burada geri gel deyip de değiştirebiliyorsun. Seç dedik. Mesela geri gel. Mesela kaçlık bu? yüz yirmi. Aa, pardon. Tüh. yüz yirmi gigabayt. beş yüz de bu. altı yüz kaç demişti? Şunu takalım. Devam et diyelim. Bunu da takalım. Şunu da takalım. Soğutucusunu da takalım. Devam et diyelim. Hard disk ne kadar oldu? Bak şeyi unuttuk. altı yüz otuz iki beş yüz olmadı. Şey yapalım. Bir hard disk, bir terabaytlık hard disk alalım. Üzerindeki hard diske bakmadan aldık. Şu neymiş? bir terabaytlık. Bunu alalım. O dursun, beş yüz gigabaytlık kullanırız. Şimdi bunu takalım. Çalıştıralım. Açalım.
Ekran kartı puanı kaç istemişti? bin altı yüz falan da galiba. Şu anki puanı kaç? Şimdi arkadaşlar kur dedik. Şöyle kaldıralım. Benchmark kuralı, Geekbench kuralım puanını öğrenmek için. Başlat dedik. Arkadaş ilginç, güzel yapmışlar ya. Beğendim ya. İşte ekran kartına bak şu anda. Hard diske bakıyor. Güç kaynağına bakıyor. Şimdi ekran kartı puanı kaç? bin yüz yirmi dokuz. Tamam, şimdi bunu kapatalım, çıkartalım. bin yüz yirmi dokuz. Şuraya gelmişken hard diski de takalım. Şunu seç diyelim. Devam. Ee, N S I R iki yüz kırk var. Bunu takalım. Bu değil. Bunu takacağız. Tamam. Devam diyelim. Şimdi N S I R iki yüz kırk vardı galiba. Şuradan bir tane güzel ekran kartı alacağız. R iki yüz kırk şu var. Biz şöyle yapalım. Gigabyte, Gigabyte G T X yedi yüz elli T Ti alalım. Ee, bin iki yüz elli iki megahertz, altmış sekiz bellek frekansı, e, G D D R beş, iki gigabayt altmış dört bit. Ee, R X beş yüz elliye mi baksak? R X beş yüz elli yüz yirmi sekiz bitlik. Hmm. Acaba bunları da aslında yazsa şu puanı, işte işlemci puanı falan bu diye. Şurada yüz on altı dolar. Şunu alalım. Bu olur inşallah. Şöyle takalım. Şey geliştirirseler daha güzel olur. Neydi onun ismi? Mesela parçanın üzerine tıkladın, onu çıkartabileceğim. Yani geri gel, hepsini söküyorsun. Ondan sonra Şey bu değil. Hepsini söküyorsun, tekrar geri takıyorsun. Yani o biraz uğraştırıcı olmuş. Bu bilgisayar yükseltmelerinde bu olmuyor zaten. beş yüz bunu seçtik. Devam diyelim. Şimdi bir daha bakalım. Açalım bilgisayarı. Bakalım kaç çıkacak. bin yüz yirmi falandı. Hı. Tekrar benchmark'ımızı başlatalım. Daha sonra bir görev daha yaparız arkadaşlar. Bölümü sonlandırırız. Şimdi ekran kartına geldi. bin altı yüz falan istemişti. Tamam, bin yedi yüz, bin beş yüz yetmiş dört puan geri kaldı be. Bakalım. Ay pardon. Şuradan çıkartacağız. Vallahi bin altı yüz yirmi dokuz bin beş yüzde kaldı. Neyse, bir ekran kartını daha geliştireceğiz. Ne almıştık biz? beş yüz, beş yüz elli yetmedi. beş yüz elli. Şöyle yapalım o zaman. Bu da aynı frekans. Şunu alalım. bin elli Ti. Ti miydi bu? Yok. Ha, Gigabyte, Gigabyte G T X bin elli. Tamam, bu ekran kartını deneyelim. Bu sefer test yapmayacağım çünkü biraz uzun sürüyor. Şöyle düzenleden. Elimizde iki tane ekran kartı var. Hah. Bunları satarız. Bu değil ya. Seç diyelim. Tamam. Bilgisayarda toplamıştık zaten bölümün başında.
Şurada biraz böyle bir gidip geliyor. Bakalım bu sefer. Tamam, bu sefer oldu. Tamam, görevi yapmış olduk. Bir görev daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayar yükseltme, video kartı bin üç yüz E. Bunu kabul edelim. Elimizde zaten bir tane video kartı var. Büyük ihtimalle o uyum sağlayacaktır ona. Şunu da düzenleyelim. Arkadaş bu ne ya, bir sürü de şey var. Şu yeterli olacaktır. He tamam, doğru. Şu gitsin, şunu sil diyeceğiz. Üzerine takmaya çalışıyoruz çünkü. Devam et diyelim. Buydu galiba onun ikisi, evet, iki terabayt. iki tane S S D'si var. Ee, beş yüz wattlık bununki. Ve soğutma sistemi, devam diyelim. Büyük ihtimalle buydu. Evet. Tamam. Bu görevi de yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız veya sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazın. Büyük ihtimalle yani bir dört beş bölüm daha çekerim. Ondan sonra izlenmeye göre artık arkadaşlar seriye devam ederiz. Şeyi açarız. Bilgisayar mağazası da var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bitcoin kazmeri. Burada da mesela bilgisayar toplayıp buradan satabiliyoruz. Buraya da ücretsiz veya otuz beş bin dolar vererek açarız. Hı. Şey, karakterimizin üzerine tıkladığım zaman deneyim puanımız var burada. Ee, itibar var. Dolar işte ne kadar paramız var. Bitcoin ne kadarımız var. Bitcoin'de arkadaşlar görevlerden de geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bunda yok. Bazı şeylerde vardı. Bu görevlerde yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.